Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugünkü videomuzda Sticker Works'tan gelen stickerları yapıştıracağız. Hepsini değil tabii ki de. Arka cama Daily Drive'ın, yan camlara OEM Plus yapıştıracağım. Bu şekilde olacak. Firmanın ismini hemen şuraya bir yere bıraktım. Satın alabileceğiniz güvenilir sticker firmasının şeyini buraya bıraktım. Bunu yapıştıracağız. Sadece sticker videosu olmayacak. Stickerları gönderirken yanlarında şunları hediye göndermişler. Teşekkür ederim. Yani araç kokusu güzel. Paket kokuyordu zaten, anlamıştım. İki tane de bunları göndermişlerdi. Bunu da telefonun arkasına koyarım büyük ihtimalle ya. Bilmiyorum. <laughs> Leon'a da yapıştıracağım bunlardan. Böyle beyler, kalitesini böyle yakından göstermek gerekirse. Folyosu gayet kaliteli. Güzel. Arka cama bu yanlara OEM Plus dediğim gibi. Önce hafif nemli bir bezle siliyorsunuz. Bir odaklayamadım. Odaklanan. Heh. Nemli bezle siliyorsunuz. Ondan sonra kurutuyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Jelatini biraz bastırdıktan sonra çekiyorsunuz beyler. Ürünün uygulaması bu kadar basit. Bunu da bilmiyorsanız hani binmeyin arabaya, ben bu kadar söyleyeyim. Video like atarsanız sevinirim. Verdiğim sayfayı da takip edip yorumlarını Hakan Baba yazarsanız sevinirim. Şimdi dilerseniz bunları yapıştıralım. Size göstereyim son görüntüyü. Video çektiğim sırada Leon da geldi. Şimdi arka cama yapıştırdım Daily Drive'ına. Şöyle göstereyim. Güzel durdu abi ya. Ben seviyorum böyle sade güzel şeyleri. Bak şöyle göstereyim. Kaliteli beyler. Güneşte çatlama falan yapmaz bu stickerlar. Ben hani folyodan falan anlıyorum az buçuk. Gayet de güzel oldu. Şimdi Leon'un şurası da şunu yapmayı düşünüyorum. Şu sticker'ı bak. Veya arka cama. Bakacağız, bir şeyler yapacağız. Bunları videoda kayıt altına alırım. Yakında arabaya cila videosu gelecek. Hangi cilayı kullanıyorum veya polisaj metalik parlatma cilası gelecek Doğan Shop'tan. Az önce kargoya verildi. Bildirimi geldi. Bu şekilde beyler, yanları da yapayım, göstereyim. Videoyu kapatalım, diğer videoya geçeriz. Beyler sildik. Şimdi şey yapacağız. Sticker'ı koyacağız, yapıştıracağız, çekeceğiz. Garajda kötü görünüyor ama düz yolda, asfaltta falan çok güzel duracağına eminim. Kararsız kaldım hangisini yapayım falan. Bedel yapıştıracaktım. Normalde de bizim Türkiye Modifiye Derneği'nin sahibi var bilirsiniz, İsmail Topçu. Onda da aynı arabadan var. O dedi yapıştırma falan, böyle bir kanıma girdi çocuk. <laughs> Yapıştırmayacağım, vazgeçtim. Buradan da ona selam olsun. İsmail Topçu. Bu şekilde beyler var. Şunu yapalım. Bak şöyle duracak. Dilerseniz yapıştıralım. Beyler sonuç bu şekilde. Gayet de güzel oldu. OEM Plus'lar da burada. Diğer tarafı da göstereyim hızlıca. Böyle beyler. Kaliteli durdu. Zaten folyonun kalitesi çok güzel. Bu şekilde beyler. Video like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ne zamandır ilk kez yüzümü gösteriyorum videolarda bu arada. Biraz kilo almışım değil mi? <laughs> Beyler size bir uygulamadan bahsedeceğim. <clears throat> Daha doğrusu bir web sitesinden bahsedeceğim. Oturduğunuz yerden para kazanmak istiyorsanız vereceğim davet koduyla siteye gireceksiniz. Kayıt olacaksınız, arkadaşlarınızı davet edeceksiniz ve oturduğunuz yerden 131 lira kazanacaksınız. VIP 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye yükseliyor kademeniz. En yüksek kademeye gelince ise paranızı 2 kat, 10 kat daha fazla alacaksınız. Atıyorum 1000 liraya kadar para alabilirsiniz. Ne kadar yükseltirseniz o kadar çok para kazanırsınız. Vereceğim davet koduyla girip siteye kaydolabilirsiniz. Numaranızı yazarken direkt numaranızı yazmayın. Atıyorum 0500 diye başlıyorsa, 0200 diye başlıyorsa Türkiye'deyseniz 0 diye girmeyin. 90 yazın, ondan sonra sıfırla başlayan numaranızı yazıp siteye girebilirsiniz. Şu an ekranın şu köşesinde sitenin arayüzü mevcut. Koydum şu an, ekran kaydı aldım. Aşağı doğru kaydırdığımda arkadaşlarınızı davet et, arkadaşları davet et diye bir bölüm var. Oradan davet edebilirsiniz beyler. Gelen kullanıcılar size 131 lira geri dönüş sağlayacak. Bunu da söyleyeyim. Sitenin amacı şu. Birçok oyun firmasıyla anlaşıp, tamam mı? Ne kadar çok kullanıcı çekerse onlar oyun firmalarından ücret alıyor. Siz de siteden ücret alıyorsunuz. Hani sadece tek taraflı bir kazanç yok. Siz gelince onlar da kazanıyor. Hani ikinizin de işine yarıyor bir nevi. Yani hem benim hem sizin hem de site sahibinin işine yarıyor. Çok büyük bir site, yurt dışında bilindik bir site, güvenebilirsiniz bana. Zaten boş beleş bir siteyi burada paylaşmam biliyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz beyler. Daha sonrasında ise dediğim gibi oyundan ekran görüntüleri alıyorsunuz. Davet ettiğinize dair ekran görüntülerini siteye yüklüyorsunuz. Sitenin arayüzünü kaydırıyorum böyle, görüyorsunuz şu an. Bu şekilde paylaşıp kendinize ek bir gelir elde edebiliyorsunuz. Özellikle bu pandemi döneminde biliyorum herkesin, hani en zenginin bile illaki bir finansal sıkıntısı olmuştur. Bu şekilde paranızı kazanabilirsiniz. Site gayet güvenilir. Vereceğim linkten siteye girebilirsiniz. Verdiğim davet koduyla kayıt olabilirsiniz. Bu şekilde beyler günlük 15 dakikada dediğim gibi paranızı kat kat katlayabilirsiniz. Şu siteye girdim diyenler, gireceğim diyenler, kaydolacağım diyenler yorumlarda düşüncelerini yazabilir mi? Hani beni sevenler bir siteye baksın beyler. Dediğim gibi sponsorluk, bak açık açık söylüyorum, sponsorluk ama gerçekten işinize yarayacak. Yaramazsa abi bana Instagram'dan yazın. Deyin ki kardeşim videoda böyle söyledin, bu uygulama, bu web sitesi işimize yaramadı diye söyleyin. Ben de videomu kaldırayım beyler. Bu kadar söylüyorum, bu kadar garanti ediyorum. Dediğim gibi sitenin her şeyi mevcut. Ne yapıyorsunuz beyler? Sitede mesela ne gibi size katkıları oluyor, yararları oluyor veya paranızı nasıl çekiyorsunuz? Para çekme yerini de şu an ekrana koydum beyler. Buradan IBAN'ınızı veya kart numaranızı, banka adınızı vesaire yazınca paranızı çekebiliyorsunuz. VIP 2 olduktan sonra, VIP 2 olduktan sonra paranızı çekebiliyorsunuz. Bu da zaten sitede 10-15 dakika geçirip arkadaşınızı davet ettiğinizde hemen olabiliyorsunuz.
Hesabınıza para geliyor. Direkt bunu çekebiliyorsunuz. Hani bir işiniz yoksa, bir şeyle uğraşmıyorsanız bu siteden para kazanabilirsiniz. Dediğim gibi yurt dışında çok bilinen, çok büyük bir site. Hani uygulaması yok. Dediğim gibi site güvenli zaten. Arama motorunda göreceksiniz. O kadar garantili bir site. Bu şekilde beyler, beni sevenler şu siteye bir tıklayıp bakabilirse sevinirim. Beyler şöyle de bir şey var. Atıyorum VIP'niz 1 ise yeni başladıysanız 15 dakikada 100 lira kazanıyorsanız VIP 6 yaptıktan sonra bunu kat kat fazlaya arttırabilirsiniz. Örneğin atıyorum 100 liraysa 500 liraya kadar çıkabilir. Ne kadar çok günlük görev yapmanıza bağlı. Ne kadar çok bir şeyler paylaşmanıza, video, yani siteyle ilgili bir şeyler yapmanıza bağlı. Tamamen size bağlı beyler. Günlük birkaç saatinizi ayırıp paranın <laughs> içinden geçebilirsiniz dediğim gibi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Arabayı çalıştırdım bu arada. Titreşim ondan geliyor. Bir klimayı açayım dedim çünkü sıcak. Bu şekilde beyler. Tamamen size bağlı. Vaktinizi ayırıp para kazanabilirsiniz. Ben de uğraşacağım. Hani bir merak ettim. Bakacağım yani. Ciddiyim, bakacağım. Paylaşırım Instagram'da duruma göre. Böyle beyler. Size bağlı tamamen. Beyler şöyle de bir şey var. Uygulama çok bilindik dediğim gibi ama daha test aşamasında, site yenilendi test aşamasında ve fiyatları olabildiğince yüksek tutuyorlar. Yani şu an için geçerli diye düşünüyorum. Ne kadar kısa sürede kaydolursanız, ne kadar sürede bir şeyler, kısa sürede bir şeyler yaparsanız o kadar çok fazla para alırsınız beyler. Bunun da garantisini veriyorum. Dediğim gibi muhtemelen geçici süreliğine, çünkü gerçekten çok yüksek, akıl almayacak derecede yüksek fiyatlar veriyorlar. Test aşamasında olduğu için bunun da bilgisini vereyim size. Beyler her gün 4 görev yapın. Ard arda kesintisiz 6 gün bu görevleri yaparsanız site size karşılıksız 100 lira daha veriyor. Bunu da söyleyeyim. Yani sitede dolandığınız sürece para kazanıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. 4 görev yapın günlük. 6 gün boyunca bunu yapın. Ve kesintisiz, yani karşılıksız 6 günün sonunda 100 lira daha hesabınıza ekleyebilirsiniz. Bunu çekebilirsiniz. Yaş sınırı kesinlikle yok. İsterseniz 10 yaşında bir kardeşimiz olun, isterseniz 30 yaşında bir abimiz olun. Hani dediğim gibi siteyi kesinlikle kullanabilirsiniz. O kadar güvenilir, o kadar rahat bir site beyler. Bunu da söyleyeyim. Beyler yapamadığınız bir şey olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresim zafer_6106 beyler. Kendi Instagram adresim ben kullanıyorum. Bu şekilde tüm sosyal medya hesaplarımı sadece ben kullanıyorum beyler. Burada Hakan Yıldız, orada Zafer, ne alaka diyorsunuz? Sadece ben kullanıyorum beyler. Bunu da söyleyeyim. Orada mesajlarınıza cevap veren kişi de benim. Burada videoyu çeken kişi de benim. Montajlayan kişi de benim beyler. Bunu söyleyeyim. Bir şey yapamazsınız, yanlış anlarsınız. Yani siteyle ilgili söylüyorum. Bana ulaşabilirsiniz. Geri dönüş muhtemelen yapacağım. Boş vakitlerimde çok sık Instagram'a giriyorum. Her şeyden çok giriyorum daha doğrusu. Bakabilirim. Sorularınızı cevaplarım. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Davet kodunu kaydolurken giriyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Videoyu buraya kadar izleyen kişiler tam şu anda bir SS alıp bana Instagram'dan atabilir mi beyler? Gerçekten hani Teşekkür edeceğim ya. Hani atlamadan izleyen gerçekten kemik tayfa, sıkı takipçim. Bir de düşünsene videonun başından sonuna buraya kadar atlıyormuş videoyu, bana denk geliyormuş. <laughs> Neyse beyler, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videonun başında sticker bölümünü izlediniz. 2-3 dakikalık. Dediğim gibi bu şekildeydi. Sticker Works'e teşekkür ederim. Şimdi dilerseniz bir sonraki video için, ben bir sonraki haftaki video için <clears throat> hazırlıklarımı yapayım. Ürünlerimi hazırlayayım. Hazırladıktan sonra da videomu çekeyim ve sizlerin beğenisine sunayım.